No chit chat.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere yeni bir taktik videosu göstereceğim. Bu taktik videosu bu sefer defansif olacak. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, bu sefer taktiğimiz tek forvetle defansif oynayacağız arkadaşlar. Bu düşük seviyedeki OSM oyuncularına tavsiye ederim. Diziliş ve taktik gerçekten işinize yarayabilir. 4-5-1 arkadaşlar taktiğimiz. Bu dizilişte önemli olan orta sahamızın çoklu olması. Çünkü 5 tane orta saha kullanacağız. Ve tek forvetimiz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir teknik sorun oldu, hemen geldim. Tek forvet seviyesi yüksek olacak arkadaşlar. Forvetiniz yetenekli ve seviyesi yüksek olacak. Tekrar diyorum. Yoksa taktiğiniz iş yapmaz. Dizilişiniz iş yapmaz. Özellikle buraya mevkisi forvet olmayanları da koyabilirsiniz. SLA olabilir. Sol açık. Sağ açık olabilir. Cengiz Ünder gibi. Ama bunun seviyesi yüksek olacak. Vardı şu an antrenmanda. Mesela onu koyabiliriz oraya. Her neyse arkadaşlar. Dizilişimiz bu arkadaşlar. 4-5-1. Hemen dizilişte birkaç taktiği anlatayım size. <clears throat> Bazı oyuncularım antrenmanda arkadaşlar. Buraya şöyle diyeyim size. Ofansif orta saha, yani iki os olacak. Şu iki tarafa da arkadaşlar. Yani isterseniz os da koyabilirsiniz. Şöyle mesela yapabiliriz. Buraya bir tane orta saha koyalım. Göstermelik. Orta saham yok mesela. Böyle bir şey olabilir yani arkadaşlar. Şuraya defansif orta saha koyabilirsiniz. Tek orta saha böyle olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, yani benim taktiğim bu dizilişe uygun değil. 4-3-3 arkadaşlar benim kendi orijinal dizilişim. Onun için size diyorum, bu taktiği kullanacaksınız. Çoklu orta saha olmanız lazım. 5 tane orta saha kullanacağız çünkü. Ayrıca yedek bir 3-4 tane orta sahanın olması lazım.
Evet, orta sahayla alakalı bu. Taktiğim bu. Şuradaki arkadaş defansif orta saha olacak. Defansif gücü yüksek o arkadaşlar. Diziliş bu. 4-5-1 arkadaşlar. Taktiklere gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi karşınızdaki takım sizden 5-6 sayı orijinal takım, komple takım gücü yüksek. Pasta oyunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok yüksek değilse sizden. Bakın ne diyorum. Çok sizden güçlü değilse pasta oyunu yapabilirsiniz. Onda sıkıntı olmaz yani. Burası hiç elleşmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece hücum, pozisyonu koru, geride kal arkadaşlar. Bu gayet basit. Ve gelelim arkadaşlar en önemli yere. Can alıcı yer arkadaşlar burası. Baskı dengeli 55 olacak arkadaşlar. Bu benim her takımda uyguladığım baskı stili arkadaşlar. Stil arkadaşlar bu size kalmış dediğim gibi. Düşük seviyedeki OSM oyuncuları sizden yüksek takımlara karşı ofansif olmayacak arkadaşlar. Ne diyorum bakın. Çünkü 4-5-1 kullanıyoruz. Çok da orta saha. Eğer sizden 5-6 seviye yüksekse 58 olsun arkadaşlar. Bir ayarlayamadım. Evet, stil 58 dengeli oluyor arkadaşlar. Tempo, topa hakim ol arkadaşlar. Çünkü beşli bir orta saham var ve tekli bir forvetim var. Ne yapacağız? Topa hakim olup atağa çıkacak takımın. Burası böyle 55, 58, 58 arkadaşlar. Burayı offside tuzağı da yapabilirsin. Ama hayır diyeceğiz biz. Çünkü orta sahamız o görevi görecektir. Defans şeyi, gücünü görecektir yani. Tekrar dizilişte göstereyim. 4-5-1 arkadaşlar. Rakibinizi ez ez yenebilirsiniz. Ama yorumları yazıyorsunuz ki yorumları yazıyorsunuz arkadaşlar. Abi böyle olmadı. Taktiğin yanlış. Arkadaşlar bir önceki taktik videosunda da size demiştim. Çareler arayın arkadaşlar. İster dizilişte olsun, ister taktik kısmında arayın yani. Hazırlık maçları yapın. Çare arayın arkadaşlar. Yüksek seviyedeki OSM oyuncular zaten bu taktiği anlar ve geliştirir.
Düşük seviyedeki OSM oyuncular için birebir yenilmezlik demeyelim de galibiyet serisi alabilirsiniz bu taktikle. Evet arkadaşlar, rakibini antrenman kampı yapmadan gayet yenebilirsin arkadaşlar. 4-5-1. Ben ilk başladığım zamanlar kullanmıştım bu taktiği. Gerçekten işe yaradı. Size tavsiye ederim düşük seviyedeki OSM oyuncular için. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.